Çay töreninin ardından küçük, özel bir kişiye ait bir müzeyi ziyarete gidiyoruz. Müzenin küçük olmasına bakmayın. Neredeyse Kore'nin tüm tarihini bu müzeden öğrenebilirsiniz. Buradaki parçaların hepsi çok eski. Binlerce yıl öncesinden kalan parçalar. Müzenin içerisinde bir de kasa yer alıyor. Çok özel tarihi belgeler, haritalar bu kasada saklanıyor. Ve müzenin sahibi Kim Jae-yan bizi ilgilendiren çok önemli bir bilgiyi belgesiyle birlikte bizlerle paylaşıyor. Öyle bir yere geldik ki Yeto Müzesi. Yeto Müzesi'nin sahibi beyefendi Kim Jae-yo.
Kim Jae-yong.
İsimler zor çünkü Kim Jae-yo beyefendi yanımızda. Bu müze öyle bir müze ki burada iki bin yıllık eserler var. Yani Kore'nin tarihini işte bu müzede bulabilirsiniz. Ben inanamadım neler var ki beyefendi anlatacak. Şimdi e, neler var burada?
그 이 박물관에 어떤 자료들 좀 있는지 좀 단순하게 좀 설명해 주시면 좋겠습니다.
아, 우리 예토 민속박물관은 민속자료, 그리고 또 도자기 종류, 그 다음에 서지류,
Yaklaşık elli bin çeşit e, tarihi eser bulunmakta. Bunların içinde eski tarihi resimler, eski yazılar, eski e, soy ağacı e, figürleri, artı eski e, kral ve kraliçelerin kullanmış olduğu e, porselen eşyalar ve süs eşyaları bulunmakta.
Burada Kore'nin tarihi var o zaman.
Tabii, tabii.
Peki belgeler falan var mı elinde?
Evet, belgeler de var.
그 정몽주의 친필을 저희가 소장하고 있습니다.
Şimdi mesela sizi de çok ilgilendiren bir belgeyi size söyleyeyim. Joseon ve Goryeo İmparatorluğu'nun öncesine dayanan bir belgemiz var. E, soy ağacı belgesi. E, Kore, Türkiye ve Kore ile Türkiye ve Kore'nin aynı soydan geldiğini gösteren bir belge elimizde mevcut.
Çok önemli bir şey. Şu anda çok tarihi bir e, belgeyi göreceğiz birazdan. Gerçekten bu çok önemli. E, ben de çok heyecanlandım şimdi. Bizi de ilgilendirmesi zaten çok enteresan. E, bu kasada mı saklanıyor acaba?
Evet, 여기서 뭐 하고 계세요? 그 서류를?
키라는 나라에서 이제 취재를 한다 그러니까 제가 한번 보여드리겠습니다.
Normalde her gelen misafirimize göstermiyoruz bu belgeyi fakat e, şimdi siz e, tabii çok özel bir ülkeden geldiniz. Bizim e, savaşımızda, Kore Savaşı'nda bize yardım eden Türkiye'den geldiniz. Kardeş ülkemizden geldiğiniz için sizin için bugün göstereceğim bu belgeyi. Normalde çok e, şey şart, e, çok gizli şartlarda saklıyoruz bu belgeyi. Sizin için bir kere daha göstereceğim bu.
Kaç yıllık yani onu da duysun seyircilerimiz.
몇 년 정도 됐어요, 이 서류가?
아, 저희가, 제가 이제 유물을 모집한 것은, 수집을 한 것은
Bu belge yaklaşık beş yüz yıllık bir belge diyor. beş yüz yıllık. Tabii elimizde başka belgeler de var ama en çok sizi ilgilendiren belge bu olduğu için Çoson, Çoson ve Koryo İmparatorluğu'na ait bir belge olduğu için onu size bugün göstereceğim.
Kasayı açtık. Oo, bunların hepsi tarihi belge. He?
Tabii. Kore'de hiçbir müzede bu kadar e, tarihi eşyayı bir arada göremezsiniz diyor. Görebilseniz bile aynı bizim Türkiye'de Topkapı Müzesi'nde olduğu gibi cam e, korumalı zırhlı camların önünden bakabilirsiniz ama biz şu anda hakikaten e, dokunabiliyoruz.
Dokunabiliyoruz.
Çok yakınız.
Çok önemli bir şey. Dokunabiliyoruz bu belgelere. Bunlar tarihi belgeler.
Evet.
beş yüz yıllık, bin yıllık belgeler.
Bu göreceğiniz e, çok ilgili, bizimle ilgili olan bir belge.
Bizimle ilgili olan bilgi, belge bu mu?
Evet, e, biraz önce bahsettiğimiz e, bizim e, soylarımızla alakalı belge. <clears throat> Şimdi Bay Kim Jae-yong'dan dinleyelim.
동국 역대 전수 총도라 그래갖고 왕의 가계도가 나와 있는 겁니다.
Burada gördüğünüz bütün kralların soylarının nereden geldiğine dair belge. Yani bizim atalarımızın nereden geldiğini gösteren belge. Burası Göktürk, şu gösterdiği bölge Göktürkleri simgeliyor.
아, 삼한시대입니다. 삼한시대. 마나, 마한, 변한, 진한.
Yani Türklerin zaten Göktürklerle olan bağlantısından bahsediyor beyefendi. Ee, Göktürkler döneminde işte sizin, bizim, e, biz Türklerin batıya doğru gelip Korelilerin e, doğuya gelip şimdiki yerleşkelerini aldıklarından bahsetti. E, o yüzden Koreliler ve Türkler biz hani e, tarihsel olarak kan kardeşi olduğumuzu.
Yani biz aynı kökten geliyoruz Korelilerle. Bu da belgelerle ortada. Yani belgesi burada. Gördüğünüz gibi orijinal belgesi, soy ağacı, kralın gizli e, hazinesinden çıkmış bir soy ağacı.
Hı hı.
İşte burada biz Korelilerle aynı soydan geliyoruz. Bu gerçekten çok e, büyük bir olay aslında baktığında. Öyle değil mi?
Evet, evet. Yıllarca Korelilerle Türklerin hep kardeş ülke olduğumuzdan bahsediyoruz. E, yani bunu da bir nebze e, son e, bin dokuz yüz ellideki Kore Savaşı'na bağlıyoruz aslında ama aslında işin gerçeği tabii daha öncesinden e, bizim e, soylarımızın aynı soydan geldiğini, Göktürklerden geldiğini simgeleyen, belgeleyen belgeler burada önümüzde mevcut.
Daha öncesine geliyormuş.